Çocukluğumda şöyle oluyordu. Tabii dernek diyorlardı çocukken. Tabii dernek nedir ne değildir ben çocukken tabii onu anlayıncaya kadar birkaç yıl daha geçti. Anladık nedir diye. İnsanlar bir yere toplanıyorlar belli bir zamanlarda. Eğleniyorlar. İşte ihtiyaçlarını karşılayacak ticaret yapıyorlar. Ürettiklerini satıyorlar. İşte başkaları ihtiyaçlarını alıyor. Bu arada eğleniyorlar. O zamanlar bu işler çok daha ciddi yapılırdı. Şöyle ciddi. Herhangi bir köy bir derneğe katılacaksa o her köyün mahalle delikanlıları kendi aralarında bir grup oluşturur. Tabii varsa bir enstrüman, özellikle kemençe, çok eskilerden kemençe fazla yoktu. Kaval kullanırlardı. Kaval da kullanırlardı. Gruptan da kavalcı olurdu. Dolayısıyla derneğe o şekilde giderlerdi ve giden her grubun içinde birisi başkan olarak seçilirdi. Yani bu derneğe gidip dönünceye kadar güvenliğin sağlanması için herkes o başkana tabi olurdu. O ne derse o ona uyardı. Bu kuraldı, geleneksel olarak kuraldı. Öyleydi. Diyelim bizim mahalle kaç mahalle? İşte 4 mahalle. 4 mahallenin insanları böyle grup grup her kendi mahallelerinden gelip köyün belli bir yerinde, diyelim yaylanın en çok yeri neresidir? Bu çarşı olan İskovel dediğimiz yer. Orada toplanırlar. O zamanlar dernekler her yerde yapılmazdı. Belli yerleri vardı. Dolayısıyla oldukça uzak yerlerde de olur. Diyelim bir kadırga şenliğine buradan birkaç saatte gidiyorsun. Yani diyelim Karaptal şenliğine burada diyelim bir saat, 1,5 saatte gidiyorsun. O tip yerlere birlik içerisinde gidilirdi ve gittikleri yerlerde birbirlerini kontrol ederlerdi. Kaza olmasın, hadise olmasın, kendi grubundaki insanlar taşkınlık yapmasın diye onu o başkanlar hep kontrol ederlerdi. İşte giderlerdi, yeri içip eğlenirlerdi, horon moron oynanırdı falan. İşte alışveriş alışveriş akşama da dönüp gelirlerdi tabii. Bu zamanla değişti. Yani eskiden halk gittiği yere kendi enstrümanına gittiği için kendi grubu içerisinde eğlencesini daha çok yapardı. Türküsü, horonu kendi arasında olurdu. Dolayısıyla her grupta birkaç türkücü, çok horoncu olurdu.
Şimdikiler öyle değil. Yani şimdi görüyorsun bir yerde bir sahne kuruyorlar. Belki derneğin adı gene aynı ama bir yerde bir sahne kuruyorlar. Birkaç tane sanatkar koyuyorlar oraya. İnsanlar artık gidip orada kendileri kendi aralarında eğlenmeye yapmıyorlar. Sahnede gösteri yapanları izlemeye gidiyorlar oraya. Yani esas geleneğin anlamı ortadan kalkmış oldu. O zamanki ekonomik ihtiyaçlar, ticari şeyler şimdi yok. Şimdi buralarda çok basit ihtiyaçlar satılıyor. Naylon, malon, elbiseler vesaire gibi şeyler çok kaliteli şeyler de değil. İnsanlar oraya artık ihtiyaç karşılamak için gitmiyor. Ürettiği bir şeyi pazarlamak için de gitmiyor. Sadece sahneye gelen sanatkar durumunda olan insanlar dinlemek için gidiyor. Dolayısıyla işin orijinali şu anda bozulmuş durumda. Bunu tekrar orijinalde döndürmek için yani çok büyük mücadeleler vermek lazım. Yani bu yörede, yani Doğu Karadeniz'in bu yöresinde bu dernek adıyla yapılan bunlar daha sonra bunlara yani yayla şenlikleri de adını verdiler. Yani yanlış değil anlam olarak ama bu dernekler yani insanların yaşamlarının belli bir duruma geldiğinde diyelim böyle bir eğlence düzenliyorlar. Diyelim ki çayırlar biçilecek. Çayırlar biçildikten sonra bir dernek şey yapılıyor. Çayırlar kurutuldu, satıldı, gönderildi diyelim şuraya buraya. Ondan sonra gene böyle bir eğlence düzenleniyor. Diyelim ki göçler yaklaştı. Yerlerden göçülecek artık. Yerlerden göçmeden önce gene böyle bir dernekler <laughs> düzenleniyordu. Şimdi bunu o anlamı yitirdi. İşte bir etkinlik olarak insanlar bunu kabul ediyorlar. Ama adı, derneklerin adı geleneksel olarak bu adları taşıyor. Diyelim ki işte Lişer Derneği, işte Honefter Derneği, Kadırga Derneği, Karaptal'ın Yedisi gibi, Süleyman Derneği gibi öyle isimlerle, Lişer Derneği gibi isimlerle hala sürdürüyor ama bunu daha evvel diyelim ki 3-5 yerde olurdu. Şimdi nüfus çok olduğu için artık birçok kişi bu dernekleri aynı adı altında kendi köyünün sınırları içerisinde artık yapmaya çalışıyor. Yani diyelim ki Sistağ şenlikleri eskiden tek yerde yapılırken şimdi birçok yerde işte adı gene belki Sistağ olmasa bile o anlamda dernekler düzenleniyor. Bunu çoğalttılar. Fazla miktarda çoğaldı. Yani bugün için bu şeyin eleştirecek yanları var.
Ama eski gelenekler sürdüğü için onu da yani iyi karşılamak lazım. Gelenekler sıfırlanmadı.
Geçmişteki şenliklerde unutamadığınız anılarınız oldu mu?
Ya o zaman elbette unutamadığım şeyler vardı. Ben diyelim işte bu yandaydı bizim evimiz. Dernek olduğu zamanlarda, olacağı zamanlarda bu civarlarda diyelim arkadaşlarımızdan oynardık. Bakardı şu karşıdan bir grup hayli hayli inerlerdi bu yola. İşte yani geliyoruz anlamda mermi atılırdı falan. Buradaki insanlar da o gelenleri karşılamak için onları da çıkarlar dönüyor, onu da mermi atıp işte bir şey atıp onu da haylayarak onları öyle karşılarlardı. Buluştukları zaman genelde gelirlerdi şu çarşının ortasına. Orada birlikte o gelenler birlikte bir horon kurarlardı. Tabii heyecanlı o zaman çocuk horon oynamasını bilmiyoruz ama işte <laughs> görüyoruz. Bıçaklar vardı o zaman. Bıçak oyunu da oynarlardı. Böyle büyük palalar vardı. Kara kulak da derlerdi ona veya koltuk altı bıçağı da derlerdi ona. Onlar çekerdi, böyle belli adamlar vardı bu işi yapan. Bayağı bıçak oynarlardı böyle hem horon hem bıçak. Yani kaza da olurdu yani yaralanan da oldu o bıçakla. <laughs> Birbirlerini kestikleri de <laughs> olurdu. Tabii bu kemençeyle olduğu gibi davulcularla da olurdu. Tabii çocukluğumuzda tabii davulcular, zurnacılar böyle bazı hareket akrobatik numaralar da yaparlardı. Böyle bacağının altından çalırdı, yatardı, çalardı falan. Bize çok ilginç <laughs> gelirdi onlar. İşte bu şekilde derneğe gidecekler. İşte obalardan hep bu şekilde toplanırlardı diyelim bu çarşıya. Buradan birlikte giderlerdi. Diyelim nereye gidecek? Karaptal Derneği var. Karaptal birlikte gider. Honeftar mı? Honeftar'a birlikte giderdi. Çoban Derneği mi? Çoban Derneği birlikte giderdi. Kadırga Kadırga birlikte giderlerdi. Ama bir disiplin içerisinde giderlerdi. Yani gittikleri gibi aynı disiplinden de geri dönerlerdi. O nedenle her grubun başında o gruba yönetecek bir lideri vardı, başkanı vardı. Herkes yani o başkana uymak zorundaydı.
Şenliklerde ne gibi şeyler yenirdi? Neler hazırlanırdı?
Bu şenlikler genellikle eğlence ve ticari amaç taşıyordu. Tabii gittiğin yerde bir şey de yiyeceksin tabii. Başta ekmek vardı ama genellikle bu yöredeki derneklerde yani neredeyse kurallaşmış diyebileceğim şekilde un helvası kuraldı. Mutlaka un helvası yapılırdı. Her dükkanda un helvası, hatta evlerde bile un helvası yapılırdı. O dernek dolayısıyla durumu uygun olan evlerde bile un helvası yapılırdı. Böyle teknelere dökülürdü.
Sabaha kadar soğur, sertleşir, bıçakla dilim dilim kesip alınırdı. Tabii dükkanlarda olanlar onu dilim dilim kesip kiloyla satarlardı. Ekmekle birlikte çok güzel yenirdi. <laughs> Yenirdi tabii. Elbette ki et gibi şeyler her zaman vardı. Izgara et pişirilen yerler vardı ama öyle herkes öyle et met yemedi. Bu helva işi yaygındı yalnız. <laughs> Helva işi çok yaygındı. <laughs>
Eski ile yeni şenlikler arasında ne gibi farklılıklar var?
Eski anlayışla şimdiki anlayış aynı değil. Eskiden bu işi diyelim bir heyecanla yapılırdı. Düşün ki 10-15-20 kişi grup oluşuyorsun, işte delikanlı grubu, bir kişi lider oluyor, ona tabi oluyorsun. Yani o otur deyince oturacaksın, kalk deyince kalkacaksın. O şekilde disiplinde gidiyordun, geliyordun. Herkes öyleydi, sadece bizim köy değil. Yani bütün bu yörenin köyleri bu derneklere gidişlerinde, gelişlerinde bu kurala göre gidildi ki hadiseler olmasın. Herkes birbirini kontrol edirdi. Şimdi öyle bir şey yok. Şimdi bir yerde bir yayla şenliği duyan geliyor. Herkes şimdi her tarafa da araba yolu yapıldı. Asfaltlar, masfaltlar. Arabasını atlayan gidiyor işte. Orada varsa bir şey seyrediyor. Olmuyorsa bir de piknik yapıyor. Yani dernek amaçlı gitmiyor. Öyle piknik amaçlı gidiyor. O zamanki dernek amacı şimdi yok yani. O zaman dernek amacında bir geleneği canlandırıyor, bir de bir heyecan var. Kendini göstereceksin, horon oynayacaksın, türkü söyleyeceksin. Yani kendini burada göstermiş olacaksın. Varsa bir ihtiyacın onu karşı veya bir şey üretiyorsan onu orada satacaksın. Mesela odun, külekler, yayıklar gibi şeyler çoktu yani. Balta, kazma gibi böyle şeyler. Çünkü yörenin kullandığı şeyler bunlar. Tırpan, orak, o lazım buradaki vatandaşa. İp. Mesela ip, yük taşıma ipleri, ağaç çekme ipleri mesela. O orada devamlı satılırdı. Dolayısıyla insanlar ihtiyaçlarını oradan alırdı. Şimdi öyle bir amaç yok. Sadece bir etkinlik var işte. Bir yere bir sahne kuruyorlar. İşte orada birkaç tane yöresel sanatçı geliyor. Bir şeyler söylüyorlar. İnsan onu dinliyor, alkışlıyor. Bir iki de birlikte böyle bir düz horon oynuyorlar. Akşama kadar iş bitmiş oluyor yani. Aslında piknik amaçlı yapılmış oluyor.
Şenliklerde kıyafetler nelerdi? Ne gibi aksesuarlar kullanılırdı?
Ya tabii çalışma elbiseleri elbette ki ayrı. Bu düğünler olsun, dernekler olsun, onların kıyafetleri elbette ki en yeni kıyafetleri, en düzgün kıyafetlerini giymek yani genel olarak uygulanan buydu yani. Düğün olsun, dernek olsun, en yeni elbiselerini, en güzel elbiselerini giyer, öyle süslenip öyle gidilmesi gerekiyordu. O zamanki kıyafetler tabii farklıydı.
Belki benim çocukluğumdaki gibi benden 100 sene önce de belki farklıydı. Ama benim çocukluğumdakinde işte kadınların peştemalı diyelim ki günlük hayatında şal peştemal daha çok kullanılıyordu iş hayatında. Dayansın diye o biraz dayanıklı bir şeydi ama böyle düğün müğün gibi şeylere oldu muydu? O zaman 40 kalem ipek peştemallar yaygındı. 40 kaleme çizgi çizgi üstten aşağı oldu. Değişik renklerde. Onu kullanılırdı. İçten mutlaka kuşak kullanılırdı. İşte Acem şalı kuşağı derler. Acem şalından yapma kuşak yaygındır buralarda. Halen de yani o şallar başka başka işte de masa örtüsü olarak kullanılıyor. Kimisi üstüne omuzuna aldığı da oluyor. İşte bu bele sarılırdı. Onun da üzerine o 40 kalem peştemal sarıldı. Tabii işte elbette ki bir fistan gibi bir şey vardı. Yukarıda da genellikle bir işlik, iç işlik vardı. Dışta da işte süslü bir, ona da gene işlik derlerdi. Yani biz şimdi gömlek diyoruz ya, içte giydiğim vardı. Onun ön kısmı görünüyordu. Genelde böyle siyah düğmeli bir beyaz işlik olurdu kadınların giydiği. Dışında da kenarları böyle süslü. İşte ne diyorlardı ona? Robalı işlik derlerdi. Kenarları böyle işlenmiş böyle işlik. Onlar yaygındı gençlerde bilhassa. Erkekler benim zamanımda yani şal elbise çok az vardı. Tek tük kişiler şaldan dokunmuş elbise giyen az vardı. Genelde kumaş elbise ve külot pantolon yaygındı. Şapka, işte o köşeli şapkalar yaygındı. İşte ceket falan, yelek yaygındı. Durumu iyi olan tabii yeleği saatli yelek, böyle gümüş gümüş bir şey olacak böyle. Eğer durumu iyi olan tabii çizme, sabuk denildi, körüklü çizme olurdu. Yani şimdi filmde gördüğümüz böyle A modelleri vardır. <laughs> Hani A'lı da şapkalı, işte yelekli, saatli, sabuklu falan.
Ha, şalvarlar.
İşte o külot pantolonunu düşün onu. Ceket ve altında bir yeleği düşün. İşte o şekilde yaygındı. Beyaz gömlek yaygındı. Yani beyaz gömlek olmazsa olmaz gibi kabul edilirdi. Özellikle delikanlılar için. Gömlek beyaz olacak yani. Siyah miyah alacalı, kareli mareli o değil yani. Beyaz olacak yani. Lacivert renk genelde tutulurdu, yaygındı.
Yani o zaman öyle bir şey vardı. Herkesin tabii bir silah olan tabii silahında bir palaska kullanılırdı o zaman. Kalın kemer diyelim, palaska. Bu palaska sağlam olurdu. Dolayısıyla ona tabancanın kabı onda rahat dururdu. Dolayısıyla rahat rahat belinde tabancayı taşıyabiliyorlardı kap içerisinde o palaskalar. Kimisi bıçak taşırdı. Aynı şekilde belinden bıçak taşırdı. Çift bıçak olanlar vardı. Böyle gümüş işlemeli sürmene bıçağı derlerdi o zamanlar. Taşırlardı. İşte kimisi de demin dediğim gibi karakulak koltuk altı bıçak vardı. O ceketin altında olurdu. Ama ceket hafif açıldı mıydı onun sapı buradan görünürdü böyle. Kulaklı kulaklı. Onun için kara kulak derlerdi. <laughs>
Gençler, derneklerde birbirlerini tanımak için neler yapardı?
Derneklere gidilirken sadece erkekler gitmedi. Erkeklerden birlikte kadınlar da, kızlar da katılırlardı. Yani öyle elbette ki bir gönül bağı olması durumunda o derneğe gittiklerinde orada diyelim bir yeme meme işi olduğu zaman da ekmek, helva, melva işi öyle çaktırmadan işte kızlara alıp gönderildiği olurdu tabii yani. Ama onun başka bir uygulaması var. Dernek akşamları, diyelim ki yarın Karaptal olacak. Bu akşam Karaptal akşamı kızlar ve genç çocuklar, yani diyelim ki 12 yaş ve altı çocuklar diyelim. Geceleri obanın belli bir yerinde toplanırlar. Bu her zaman yapılır. Ateş yakarlar bilmem ne. Varsa bir yardımcı, bir kemencede yardım eden, yoksa kaval olan o çalardı ve kızlar ve genç çocuklar birlikte oynarlardı, türkü söylerlerdi. Yani o zamanlar diyelim ben de 11 yaşlarındayken öyle şey yapıp kızın birine türkü attığım olmuştur. Tabii ismini söyleyemiyorsun ama kime türkü söylediğin anlaşılıyor. <laughs> Tabii <laughs> eğer beğeniliyorsan o da sana diyelim uygun bir türkü söylüyor, anlıyorsun ki ya o bunu bana söylüyor. Yani uygun işler diyor ama ben türkü attığım kız bana ters bir türkü söyledi. Tamam mı? <laughs> Dedi ki ben seni alır mıyım? Alsam alırım, buldur dedi en sonunda. <laughs> Türkünün sonunda ben o gidiş gidiyorum abi. <laughs> Yani o dernek akşamları, düğün akşamları bile o yapılırdı. Yani kızlar ve genç kızlar ve genç erkekler birlikte ateş yakıp böyle türkülü mürkülü şey yapılırdı yani. <clears throat> O elbette yapıldı. Çaykara'da duyduğuma göre onlar ona başka bir isim diyorlar. Gençler ve kızlar birlikte yani birbirlerini görmeleri için Öyle bir geleneksel bir şeyi uygularlarmış. Bizim burada da o şekilde adı belli olmayacak şekilde o şekilde kızlar ve genç erkekler birlikte eğlenirlerdi.
Şenlikler günümüzde nasıl olsun isterdiniz?
Bu şenlikler günümüzde eskisi gibi olmasını isterdim ama şimdi her şey değişti. Yani kültür yapılar hep değişti. İnsanların düşünce tarzları değişti. Tabiat da değişti. Her tarafa şimdi arabalar gidiyor, geliyor. Dolayısıyla yürüme bir yere kimse gitmiyor. At yok, eşek yok, katır yok. Yani öyle bir şeyleri yok. Halbuki o zamanlar imkanı olan atların sırtında, atların üzerinde gayet süslü atlar, süslü insanlar tak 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 o şey derneklere falan böyle gelip gidilirdi. Yani o şekilde bir imkan, durum şimdi yok yani. Sonra aynı ihtiyaçlar şimdi yok. O zamanki insanların ihtiyaçları şimdi yok. Değişti insanlar. Eğitimden değişti. İşte dünyadaki değişimden değişti. Elektronik çağa girdik, insanlar işte başka bir ortamlara girdi. Şimdi o genç insanlar bırak sen horon moron orada oynayalım, bundan haberi bile yok. Ona bile uğramıyor yani. O şekilde bir değişim oldu. Tamamen bu geleneklerin şu anda adı sürdürülüyor. Yani özü şu anda yok. Yani özünü sen bir daha geriye kazanabilmen için o insanların da yaşamlarını eskisi gibi <laughs> eskisi gibi olduğu gibi hale dönüştürmen gerekiyor. Onu yapma imkanı yok. Dolayısıyla insan ne değişmişse bugünkü değişime göre şartlar neyse ona göre bir eğlence şu bu yapıyorsan, bir gene böyle bir etkinlik yapıyorsan bugünkü şartları yapmak zorundasın ama eskinin de bir yere yazılması gerekiyor. O eski durumun da bir yerlere kaydedilmesi gerekiyor ki eskiden bu böyleydi diyebilmek gerekiyor.